Türkçe Spiker'den hepinize kocaman bir merhaba ve sevgiler. extreme 16 versiyon 1 çıktı ve birçok kişi tarafından indirildi ve şu anda herkes keyifle oynuyor. Fakat bu videoda sizlerden kaynaklı, yani son kullanıcıdan kaynaklı bazı hataları nasıl gidereceğinizden, nelere dikkat edeceğinizden bahsederek geçireceğiz videoyu. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Videoda daha çok hani şu sorunun çözümü budur gibi bir yanıt değil, fakat genel olarak nelere dikkat etmeniz gerekiyor o adımlar üzerinde duracağım. Sebebi şu, ben kurulum videosunda hatırlayacaksınız, sizlere verdiğimiz linklerden kendim indirdim ve aynı anlattığım şekilde kurdum ve hiçbir sorun yaşamadım. Ve şu anda on binlerce insan zaten hiçbir sorun yaşamadan extreme 16'nın keyfine varıyor. Tabii ki işte bazı İstiklal Marşı'nın çalmaması, bazı oyuncu yüzlerinde gözlerde birkaç hata ve benzeri, yani Extreme ekibinden kaynaklı hatalar ayrı. Onunla zaten ekip ilgileniyor ve çok yakın bir süre içerisinde de versiyon 2 yani güncellememiz çıkacak. Bir haftaya kadar bu çalışmalar tamamlanacak ve özellikle bazı eksikleri gideren bir güncelleme olacağının duyurusunu şimdiden yapayım. Ama onun haricinde oyuna girdim, oyundan attı. Arayüzde işte şöyle bir hata oldu, modlar çalışmıyor ve benzeri hatalar genelde sizlerden kaynaklı hatalar oluyor. Onun üzerine biraz duracağız. Öncelikle adım adım gideceğim. Şöyle anlatayım. Sizlere verdiğimiz linklerden dosyaları indirdiğiniz zaman bir tek link var zaten. 6 GB'lık, 1 GB'lık linkler var ve bir de 36 partlı linkler var. Diyelim ki atıyorum 36 partlı linkleri indirdiniz. Birinci adım şu olacak. Ha, bu arada şu bilgiyi vereyim lütfen. Bu videonun altına sakın yaşadığınız sorunları, Extreme'de ben şöyle bir hata yaşıyorum, bunun cevabı nedir gibi şeyler yazmayın, yanıt alamazsınız. Çünkü bu tarz şeyler için türkçespiker.com'un forumlarını kullanmanızı tavsiye ediyorum size. Orada sorunlarınızı araştırabilirsiniz ya da yazabilirsiniz. Oradaki ekip arkadaşlarımız zaten sizlere yardımcı olacaklardır. Lütfen bu videonun altında yaşadığınız sorunları yazmayın, yanıt alamazsınız. Sonra işte yorum yazdık, yanıt gelmedi gibi şeyler olmasın, başta uyarayım. Şunları yazabilirsiniz diğer kişilere yardımcı olmak adına. Ben şöyle şöyle bir problem yaşıyordum ama şöyle şöyle yapınca düzeldi gibi yönlendirmeler yapabilirsiniz. Şimdi diyelim ki 36 part indiriyorsunuz. İndirirken dosyaları hata almamanız gerekmekte. Yani tam olarak inmesi gerekiyor. 36 partı indirdiniz diyelim ki, bir klasör açın. Bilgisayarınızda herhangi bir alanda olabilir. Bir klasör açın. Adı da önemli değil. İçerisine 36 dosyayı da atacaksınız ve part 1 yazanı çift tıklayacaksınız. Daha sonra oraya klasör içerisinde tüm dosyaları açacak. Eğer RAR'dan çıkartırken işte CRC bilmem ne ve benzeri bir hata alırsanız bilin ki dosyaları indirirken hata yapmışsınızdır. Ya ilgili partı tekrar indirin ya da tamamını farklı linklerden tekrar indirin. Diyelim ki RAR'dan çıkartırken bir problem yaşamadınız.
Buraya kadar her şey gayet güzel gitti. Şimdi ikinci adımda otomatik kurulum zaten biliyorsunuz extreme 16 versiyon 1. İndirdiğiniz dosyadan açıldığı zaman o klasörün içerisinde kurulum egzesi vardır. extreme 16 kurulum egzesi. Burada önemli nokta şu: sağ tıklayıp mutlaka yönetici olarak çalıştır demeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Hatta oyun kurulduktan sonra masa üzerinde oluşan extreme 16 arayüz kısa yolu var biliyorsunuz. Ona da mutlaka sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır demeniz lazım. Diyelim ki kurulum dosyasını sağ tıkladınız. Yönetici olarak çalıştır dediniz. Karşınıza kurulum setup'ı gelecektir. Orada size iki soru soracak. Diyecek ki oyununuz orijinal mi? Değil mi? Eğer oyununuz orijinalse direkt orijinal tıklayıp oradan da kur deyip yükle deyip kurulumunuzu yaklaşık bir 10 dakika 15 dakika sürecek şekilde tamamlayabilirsiniz. Ondan sonra zaten sıkıntı yok. Eğer oyununuz orijinal değilse orijinal değil kısmını seçiyorsunuz ve daha sonra oyununuzun nerede kurulu olduğunu bilmeniz gerekiyor. Orijinal değilse. Çünkü genelde C'nin içerisinde kurulu olur oyun. Yani PES 2016 oyunu. Ama bazıları oyunu diyelim ki yer kazanmak adına D'ye ya da hard diskinin farklı bölümlerine kurabiliyor. O zaman onu belirtmeniz gerekmekte. Hatta hemen ben şimdi onu uygulama olarak göstereyim size. Bakın burada mesela extreme 16 otomatik kurulum exe yönetici olarak çalıştır diyorum ve karşıma bu soru geliyor. Extreme 16 otomatik kurulum. Oyunum orijinal mi? Diyelim ki evet dedim. Oyunum orijinalse zaten standart bir yeri vardır eğer oyununuz orijinalse. Direkt yüklemeyi başlat diyebilirsiniz. Burada sıkıntı yok. Diyelim ki oyununuz orijinal değil. Yine yönetici olarak çalıştır dedikten sonra hayırı tıklıyorsunuz. Oyununuz orijinal olmadığı için. Normal şartlar altında eğer C'de kuruluysa oyun zaten burada direkt yüklemeyi başlat diyebilirsiniz. Ha diyelim ki siz oyununuzu D'ye kurdunuz ya da nereye kurduğunuzu bilmiyorsunuz. Onun şöyle bir yolu var. Masa üstünüzde büyük ihtimalle PES 2016'nın daha önce Extreme'den önce kısa yolunu tıklayarak girdiğiniz bir kısa yol ikonu vardır. Onu sağ tıklarsınız. Dosya konumunu aç dediğiniz zaman size zaten oyunun nerede kurulu olduğunu, C'de mi, D'de mi, nerede kurulu olduğunu gösterir. Burada eğer farklı bir alana kurmamışsanız C'nin içinde Program Files içerisinde Pro Evolution Soccer 2016 diye bir klasör içerisindedir oyun. Yüklemeye başlat diyebilirsiniz direkt. Farklı bir yerdeyse şuradaki butonu tıklayın ve buradan kendiniz PES 2016'nın bulunduğu yeri seçin. Yani Pro Evolution Soccer 2016 klasörünü bulun. Nerede kuruluysa o klasörü tıklayın ve tamam deyin. Daha sonra yüklemeye başlat diyebilirsiniz. Kurulum işlemi de diyelim ki bitti. Burada da bir sıkıntı yok. Herhangi bir hata almadınız. Son olarak dikkat edilmesi gereken şey, dediğim gibi masa üstünüzü otomatik olarak extreme 16'nın bakın burada kısa yolunu oluşturur. Sağ tıklayacaksınız her girişinizde mutlaka ve yönetici olarak çalıştır diyeceksiniz. Çünkü bunu demezseniz seçtiğiniz modlar ve benzeri şeyler görünmeyebilir.
Genel olarak geçmiş yıllardan edindiğim tecrübeler de doğrultusunda yaşanılan sorunların birçoğu bilgisayarınızdan kaynaklanan hatalar, indirirken o eksik inen dosyalar, RAR'dan çıkartırken alınan hatalar ve oyunun kurulu olduğu yere değil de başka bir alana Extreme'in kurulması. Yani diyelim ki oyununuz D'de kurulu ama siz tutup C'ye kurarsanız Extreme'i tabii ki dosyalar birbirini göremeyecektir. Şimdi buraya ufak tefek notlar almıştım. RAR'dan çıkartırken dediğim gibi hata almayacaksınız. Yönetici olarak çalıştırmaya dikkat edeceksiniz. Arayüzde yine yönetici olarak çalıştıracaksınız. Net Framework, bakın burada sitemizde türkçespiker.com'da pes 2016 rehber konu diye bir genel sorunlar çözümler linkini veririm bunu videonun altında. Orayı tıkladığınız zaman burada yaşanılan bazı sorunların çözümlerini zaten kaptanımız burada yazmış. Örneğin işte Galatasaray dışındaki takımların kadrosu yanlış. Bunlar hep genelde sizlerden kaynaklı hatalar. Liglerin isimleri mesela yanlış görünüyor denilebiliyor. Türkçe dil paketini mutlaka yüklemeniz gerekmekte onun için. İşte oyundan atma olayları var. Bir önemli durumda şu gençler, 1.03 uygulamasına sahip olmanız gerekiyor güncellemesini oyununuzda. Oyununuz, tekrar söylüyorum, orijinalse zaten kuruludur. Nereden anlarım derseniz oyuna girdiğinizde ilk açılan pencerede bir tuşa basın, herhangi bir tuşa basın menüsü geldiği zaman altta yazar zaten uygulama sürümü diye 1.02, 1.03 veri de işte şudur diye. Oradan anlayabilirsiniz. 1.03 olması gerekmekte. Eğer oyununuz orijinal değilse işte bu crack bulmanız gerekiyor. Nereden bulursunuz, nasıl bulursunuz açıkçası bilmiyorum. Ama mutlaka 1.3 olmasına dikkat edin. Bakın mesela arayüzde komut dizisi veya sistem belirtilen dosyayı bulamıyor hatası alıyorsanız Net Framework 4.5.1'in kurulu olması gerekir. Orayı da tıklayarak, bakın burada link vermiş arkadaşlarımız, tıklayarak kurabilirsiniz. İstiklal Marşı'nın falan çalmaması bizlerle ilgili genelde ama yine de bakın onun da çözümü var. Onun haricinde mesela uygulama düzgün olarak başlatılamadı ve burada da bir kod hatası alınmış. Bu da işte korsan kullanıcıların crack işleminden sonra Steam API DLL dosyasının antivirüs programları tarafından silinmesiyle oluşuyor. Yani aslında bunlar hep dediğim gibi bakın sizin bilgisayarınızla ilgili hatalar. Bunları mutlaka gidermeniz lazım. Bugün gördüğüm bir problem vardı. O da şu. Oyuna mesela siyah ekran hatası denilebiliyor. Siyah ekran hatası da büyük ihtimalle bilgisayarınızdaki data, yani oyunun kurulu olduğu yerde data klasörü var. Onun içerisindeki dosyanın bir dosyanın eksikliğinden kaynaklıdır büyük ihtimalle.
Benim size tavsiyem şu olur. Her şeyi kaldırırsınız, oyunu da kaldırırsınız. Temiz bir şekilde PES 2016'yı tekrar kurarsınız. Üzerine yine temiz bir şekilde extreme 16'yı indirip kurarsınız. Eğer çok büyük problem yaşıyorsanız ve hiçbir şekilde çözümü yoksa bu şekilde çözüme ulaşan birçok insan var. Onu da deneyebilirsiniz. Çünkü sizler dediğim gibi PES 2016'yı nereden edindiniz, nasıl kurdunuz, herkes de farklı farklı. O yüzden onu da tavsiye edebilirim size. Bunun haricinde benim aklıma gelen şu anda yazdıklarıma da bakıyorum. Ekran kartınızın, ses kartınızın mutlaka sürücülerini güncel tutmaya çalışın. Tavsiyelerim size. Bu da yine faydalı olacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Burada zaten arkadaşlarımız dediğim gibi yazmışlar. Mutlaka inceleyin. Ve sorunlarınızın, yaşadığınız sizden kaynaklı sorunların büyük bir bölümünün indirirken, kurarken es geçilen adımlar olduğunu lütfen unutmayın. Ve aklınızda hep şu bulunsun. extreme 16'yı şu anda on binlerce insan indirdi ve on binlerce insan çok rahat bir şekilde oynuyorlar. Buradan da şu sonuç ortaya çıkar. Kesin hata alıyorsanız benle ilgili bir problem var. Onu da çözmeye çalışın. Bazen şunu da görüyorum. Mesela konu açıyor. Diyor ki işte şu şu kod hatasını alıyorum diyor. Ben de görüyorum, merak ediyorum. O kod hatasını kopyalıyorum, Google'a yapıştırıyorum, çözümünü buluyorum. Yani hani bunu da yapın. İlla buraya yazıp da yanıt beklemeyin sürekli. Bir hata aldığınız zaman ya bu hata nedir acaba diye Google'a yazabilirsiniz. Enteresan şeylerle karşılaşabilirsiniz, yanıtlarla. Oradan çözümünüzü bulabilirsiniz. Mesela o bahsettiğim kod hatalarından bir tanesini araştırdığım zaman Steam ile ilgili bir problem olduğunu gördüm. Güncelleme ile ilgili bir problem yaşanıyor. Yani canlı güncelleme ile ilgili. Onu da zaten dediğim gibi o kodu yazarsanız karşınıza mutlaka çıkacaktır çözümü Google'da. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu anlattıklarım aslında çok farklı bir şey anlatmadım farkındaysanız. Ama dikkat edilmesi gereken adımlar var. O adımları da mutlaka es geçmeden uygulamanız gerekmekte. Yaşadığınız sorunları yine dediğim gibi türkçespiker.com sitesinde forumlarımızda sorabilirsiniz. Birbirinizle paylaşabilirsiniz. Çözümlerinizi de paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi ben şöyle şöyle bir problem yaşıyordum ama şu adımları uyguladığım zaman bu problemleri çözdüm diyerek paylaşabilirsiniz. Diğer sorun yaşayanlara da mutlaka katkısı olacaktır. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. İkinci güncellememiz, daha doğrusu versiyon 2 güncellemesi çok yakında sizlerle olacak. Orada ufak tefek ekstremden kaynaklı hatalar, eksiklikler giderilecektir. Mutlaka onu da takip edin, bekleyin. Onun haricinde yine güncellemelerimiz devam edecek. Versiyon 3, versiyon 4 ve benzeri sizlerin yazdıkları doğrultusunda Ekstrem çok güzel yerlere gelecektir. Hepinize Ekstrem'le eğlenceli, keyifli günler diliyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.